Selam. Biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Ee, menenjitin ikinci dozunu olacak Mila. dokuzuncu ay kontrolünü <laughs> olmaya gidiyoruz. Şu an her şeyden habersiz ve uf, umarım çok canı yanmaz ve inşallah ateşi de olmaz. Genelde ateşli oluyor çünkü menenjit biraz ağır bir aşı olduğu için. Sizi yine gelişmelerden haberdar edeceğiz. Biraz da hava alacağız iğne olduktan sonra. Öpücük. Biz geldik hastaneye, bekliyoruz. Mila yine her şeyden habersiz. İlginç geliyor şu an. Maskeli insanlar vesaire. Arkadaşlar Mila'ya maske e, tak diyenler olmuş. Asla tutmuyor. Hiçbir şekilde. İstemiyor, atıyor direkt, çekiyor, ağlıyor. Arkadaşlar az önce Mila küçük bir bebek gördü, böyle yeni doğmuş gibi falan. Onu bir çığlıklar, beni ittirip bebeğe gitmek istemeler, bebeğe gel diyor. Biz şok. <laughs> Aşırı şaşırdık yani. İlk defa birisine böyle bir şey yapıyor. Bebeğe gel gel diyor. Küçük müydü anneciğim bebek senden? Küçüktü değil mi minicikti? Sen de o kadar küçüktün Mila. Ah, yok ki bebek gitti, yok. Hala <laughs> bebeğin eski olduğu yere bakıyor. Hala orada mı diye bakıyorsun anneciğim? Yok gitti. Hatta gitti. Bay bay yaptık değil mi bebeğe? Bay bay. Bay bay yaptık bebeği böyle. Bay bay yaptım bir de bebeğe. Arkadaşlar <laughs> Mila. Aşkım. Ee, caddeye geldik şimdi biz. Allah. Biraz fazla kalabalık. Bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası ama çok iyi geldi gerçekten böyle hava almak vesaire. Bayağıdır evdeyiz ya. Bir de bakın Mila'nın tweetisi var. Ay şu an arkama geçti. <laughs> Dolandı bir saniye. Mila'nın tweetisini size <laughs> göstermek istiyorum. Aynı Mila değil mi? Bence çok benziyorlar. Arkama dolanmasa. Anneciğim, maskeyle gezmek ne kadar zormuş. Şu an çok garip hissetmiyorum çünkü herkes de maske olduğu için. Ama sürekli evde olup da dışarıya çıktığım için biraz garip hissediyorum açıkçası. Sosyal mesafemizi koruyarak insanlarla yürüyoruz.
Merhaba arkadaşım, benden hiç korkmana gerek yok. Benden hiç korkmana gerek yok. Ben senin arkadaşınım. Tıpkı sana benziyorum. Senin gibiyim. Hmm, Gözlere bak. <laughs>
Sen ağladın mı? Prensesim.
Korktu. Tweet'den korktu Mila. Hiç korkulacak bir şey yoktu oysa ki. Aynı sana benziyordu, benziyordu bence. Bence aynı sana benziyordu bence. Bence öyle. Böyle çok çok uzun zamanlar, uzun zamandan beri dışarıya çıkmıyormuşum gibi hissediyorum. <laughs> Peki bu ne?
Çay içen Rıza.
Aa, aşkım yakınlaştıramadım.
Biz çay içiyor muyduk mu? Aşkım çay içiyor muyduk biz?
Vallahi. Biz evde çay içmiyoruz.
Yer misin?
Gerçekten benimki daha gelmedi. Ee, herkes dışarıda. Gerçekten çok normal bir hayatmış gibi. Ve sadece biz bu zaman evdeymişiz gibi.
Ve sadece Rıza karısını düşünüyor.
<laughs> Ama gerçekten iyi geldi dışarıya çıkmak. Değil mi aşkım?
Nasıl?
Çok güzel. Çok lezzetli.
Asumanın içine.
Ha işte o değil mi? Aynen.
Bak gel yedireceğim şimdi sana. Asumanın içinde bu var. Bu kornet galiba ya.
Kornete benziyor. Masadaki en güzel tatlı.
Mila. Mila muhallebisi.
<laughs> Bile muhallebisi.
Hoş geldiniz.
<laughs> Muhallebicisi. Anneciğim. Aa, bir prenses mi gördüm sanki?
Hayır Mila.
Evet evet, bir prenses gördüm. <laughs>
Ee,
Beğendin mi anneciğim ağzını? Bayağı değişik tadı. Dişlerini kaşıyor. Gerçekten dişlerini kaşıyor şeyde.
öyle de.
Hiç öyle alma, direkt al.
Bak.
Hayır.
Çok komik.
Dişlerini kırt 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 yapıyor.
Eve geldik. Hemen kısaca size bahsedeyim doktorumuz bu ay neler söyledi. Aslında geçen ay kadar fazla bir şey söylemedi. Ee, şunu söyleyeyim, boyu, kilosu, gelişimi vesaire yerindeymiş çok şükür. Ee, onlar iyi çıktı. Onun dışında işte dedim ki bu ay neler verebilirim. Hani değişik olarak geçen ay bana bir liste gibi bir şey vermiştiniz. Hani bunu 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 verebilirsin diye. Bu ay neler verebilirim ek olarak dedim. Yine aynılarını saydı. Dedi ki işte e, mercimek verdin mi? E, nohut verdin mi? İşte kahvaltı veriyor musun vesaire. Dedim ki evet veriyorum hepsini. Tamam o zaman sen her şeyi vermişsin böyle devam dedi. Tuz biraz veriyorsun değil mi dedi. Ben böyle aslında böyle sekizinci ayın başlarında vermemi söylemişti. A, pardon dokuz, evet evet sekizinci ayın başlarında vermemi söylemişti. Ben biraz daha tuz için bekledim açıkçası. Ee, dokuzuncu ayına doğru verdim. Çok az bile koydum. Ee, ondan sonra bir haber, dişleri geliyormuş, üst dişler geliyormuş. Mila birkaç gündür zaten çok fazla huzursuz, böyle sürekli bir ağlama, sürekli bir mızmızlanma, sürekli bir memnuniyetsizlik halinde. Üst dişler de geliyor, hadi bakalım geçmiş olsun dedi doktorumuz da. Ee, alt dişlerden bir tık daha zormuş sanırım. Bu biraz beni korkuttu açıkçası. Çünkü sanki benim bebeğim <laughs> gitmiş huy olarak yerine sanki başka bir bebek gelmiş gibi oluyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle sizinkiler de böyledir. Bu arada Mila şu anda dokuz aylık. onuncu ayından gün almaya başladı. Ee, onun dışında menenjit aşısının ikinci dozunu oldu bugün. Ee, şişme yapabilirmiş, sizin de aklınızda bulunsun, onu söyledi hemşiremiz. Ee, onun dışında başka bir şey var mı diye düşünüyorum. <laughs> Anneciğim, bir yandan da Mila'ya bakıyorum. Anneciğim, uyutacağım şimdi seni birazdan değil mi? Evet, Mila'ya çok iyi geldi gerçekten dışarıda olmak. Biraz ara ara mızmızlandığı dönemler oldu. Çünkü dişinden dolayı yapıyor bunu da. Ee, onun dışında farklı bir şey söylemedi. Düşünüyorum. Evet, onun dışında bir şey söylemedi. Bu kadar. İşte diğer ay görüşürüz vesaire. Bugün bir ayın sonunda dışarıya çıktım <laughs> arkadaşlar. Ben de Mila'da gerçekten tam bir aydır dışarıya çıkmıyorduk. Zaten hani onun öncesinde de sadece hastaneye gidiyorduk vesaire ve o kadar iyi geldi ki caddede yürümek, böyle biraz sosyalleşmek mi diyeyim size, bir tane kafeye oturduk. İşte kafede girerken ateşimizi ölçtüler. Herkes aynı şey yapılıyor, yapılıyor. İşte sosyal mesafe kuralına uyuluyor ve açık alan olduğu için tercih ettik. Biraz iyi geldi gerçekten bir oturup çay içmek, eşimle birlikte karşılıklı muhabbet etmek böyle dışarıda falan.
Ee, gerçekten böyle ihtiyacımız olan bir şeymiş ve nasıl da böyle aslında kıymetini bilmiyormuşuz. Tabii ki şu anda hani tamamen bir, e, insanlarda sanırım şu var, dışarısı gerçekten çok kalabalık. Buna çok şaşırdım gerçekten. Ee, sanırım artık bazı insanlar tamamen bitti virüs ve tamamen normalleştik sanıyor ama böyle bir şey yok. Ee, yavaş yavaş normalleşmeye geçiyoruz. Ve biz de bugün hani olabildiğince böyle sosyal mesafemizi koruyarak gerçekten çok ihtiyacımız olduğu için bunu yaptık. Tabii ki yine ihtiyacımız olmadığı sürece dışarıya çıkmayı düşünmüyoruz ama dışarısının gerçekten bu kadar kalabalık olabileceğini hiç düşünmüyordum. Bugün mesela çok şaşırdım yani ve caddeyi, e, bu arada Bağdat Caddesi'ni ben ilk defa bu kadar kalabalık gördüm diyebilirim. İşte böyle e, özel günler dışında, işte on dokuz Mayıs'ta, yirmi üç Nisan'da vesaire, hani onların dışında bu kadar kalabalık gördüm diyebilirim ve maalesef ki e, maskesiz insanlar da vardı. Yani bazıları sanırım gerçekten olayın ciddiyetin farkında değil. Hani kendini düşünmek bir yana, karşı tarafı düşünmek için zaten çoğunlukla maskeyi takıyorsun. Ama bilemedim yani, bir şey demek benim haddime değil tabii ki, bana düşmez ama elimizden geldiğince bence dikkat edelim. Tabii ki hava almaya, dışarıya çıkmaya, arkadaş, arkadaşlarımızla görüşmeye çok ihtiyacımız var. Hala arkadaşlarımla görüşmüyorum bu arada arkadaşlar. Hani sadece gerçekten çok çok ihtiyacım olduğu için artık psikolojikmen de biraz e, bunalımda, <laughs> nasıl desem, bunalımda demeyeyim de yani tam olarak o bunalım boyutuna gidiyordum gerçekten. E, sürekli küçük bir bebeğim, küçük bir bebeğim var zaten. Sürekli onunla evdeyiz. Her gün aynı şeyleri yapıyoruz. Kalkıyoruz, işte onu besliyorum, onunla oyunlar oynuyorum, ev işleri vesaire. İşte YouTube, e, Instagram vesaire böyle e, bir şey halindeyim. Böyle bir kısır döngü halindeydim sürekli ve bugün böyle çıkıp e, biraz yürüyüş yapmak, e, ne bileyim eşimle oturup karşılıklı dediğim gibi çay içmek vesaire çok çok iyi geldi. Şimdi Mila'yı alıp hemen videoyu kapatayım. Böyle sizinle de paylaşmak istedim. İçimden geçenleri, söylemek istediklerimi bana çok iyi geldi. Hani siz de belki çok daraldıysanız hani olabildiğince böyle ses, sosyal mesafenizi koruyup işte tüm önlemlerinizi alacak bir şekilde açık alanda biraz bence bebişinizle yürüyüş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki tamamen sizin <laughs> kararınız. Söyle anneciğim, ben aşı oldum teyzelerde. Uf oldum teyzelerim, ablalarım de, uf oldum de. Aşı yaptılar bana, böyle tıs yaptılar de, çok ağladım de. <laughs> Şimdi uykum geldi, annem beni uyutacak de. Böyle arkadaşlarım, benim için çok güzel bir moral oldu. Böyle değişiklik oldu yani, hava almak, dışarıya çıkmak. Zaten bazı şeylerin çok fazla kıymetini anladım ki bence birçok insan da anlamıştır diye düşünüyorum. Böyle sizin içinden geçenleri de paylaşmak istedim. Sizleri seviyorum. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Siz dışarıya çıkıyor musunuz? Ne gibi önlemler alıyorsunuz dışarıya çıkarken? Bebişlerinize maske takabiliyor musunuz özellikle? Çünkü Mila asla tutmuyor ve ağlıyor, çekiyor, fırlatıyor falan bir şeyler. Çocuk maskeleri falan da baktım.
Ama bilmiyorum nasıl yapacağız. İstemiyor asla kesinlikle. Böyle yani, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.